Rüyada şehit görmek ne anlama gelir? Genelde hayırlı bir rüya olarak yorumlanır. Rüya sahibinin toplum içinde konumunun yükseleceğine, sevilip sayılacağına işarettir. Rüyasında şehit olduğunu görmek ise iş hayatında yükseleceğine alamettir. Rüyada şehit görmek bol kazanca, hayırlı işlere alamettir. İnsanlara daima yardım edeceğine de yorumlanır. Aynı zamanda rüya yorumcularına göre rüyada şehit görmek kişinin aile bireyleri arasında bazı ufak tefek tartışmalar olacağına, durumun aile büyükleri tarafından kısa sürede düzeltileceğine işarettir. Rüyada şehit olmak ise iş ve özel hayatında her zaman itibar sahibi olacağına alamettir. Rüyada savaşta şehit olmak ise rüya sahibinin yaşadığı birçok olaya rağmen ayakta duracağına, insanlara acısını göstermeyeceğine işarettir. Rüyada genç yaşta şehit olmak ise rüya sahibinin erken yaşta iş hayatına atılacağına yorumlanır. Rüyada birden fazla şehit görmek ise rüya sahibini derinden etkileyecek olayların olacağına işarettir. Rüyada şehit eşi görmek ise kendisine ve eşine yakışır bir şekilde çabalayacağına işarettir. Rüyada çocuğunun şehit olduğunu görmek ise bolluğun bereketin o evden eksik olmayacağına işarettir. Rüyada babanın şehit olduğunu görmek ise hayatı boyunca kolay ve uğraşmadan para kazanacağına, bu yüzden mutlu ve rahat bir hayat süreceğine işarettir. Rüyada şehit töreni ise askerde olan veya yakın zamanda askere gidecek olan yakınının şehit olmasıyla yorumlanır. Rüyada şehitler için ağlamak ise şehitlerimiz için üzüldüğü anlamına gelmektedir. Rüyada şehit mezarlığı ise şehit olan bir yakının olacağına, bu yakının kişiyi çok sevdiğini işarettir. Rüyada şehidi yerde görmek ise şehidi yerde yatarken gören kişinin iş hayatında planlı programlı çalışarak çok iyi yerlere geleceğine alamet etmektedir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.